Bugün SKBD fightlarına devam ediyoruz can. Gojidrav güncelle şu modu. Yeter ya.
Yok.
Sen misin Gojidrav?
Evet.
Bak ya oğlum bozuşacağız. Niye sandığıma bakıyorsun?
Ne alakası? Sen Titan olup olmadığını nereden biliyorsun? Bak 20 LP yazıyor burada, hayırdır?
Aa bir dakika. Geçen bölüm sen Skibidi'ydin. Ben yok ben Skibidi'ydim. Bu sefer ben Titan olmam gerekiyor ama neyse yapacak bir şey yok. İsimlerde canlar bu bölümlük bir değişiklik olabilir. Şöyle şöyle. Çekil çekil.
Ya oğlum niye bununla uğraşıyoruz şu an ya?
La konuşmasan <laughs> videoda kesilmiş bir şekilde gözükecek. <laughs> Sen ne?
Ya boş ver ya, Allah Allah. Kesilmişi de kesilmemişi de şimdi.
Of tamam.
Allah Allah ya.
Oğlum.
Ay bununla niye uğraşıyoruz ki? Bak bana.
Slash clear yaz.
Oğlum var seni gördüğüm yerde bulacağım ha harbiden.
Bizde her şey doğal canlar. Her şey kamera önünde. Yusuf Emir geç bakalım yerine. Taş kağıt makas yapacağız.
Allah Allah ya. Konuşma.
Anlat. Sen anlat.
Evet, taş kağıt makas yapacağız. Bunu kazanan ilk seçim yapacak. Haydi yaz bakayım. Taş kağıt makas 3, 2, 1 yaz.
Haydi.
3, 2, 1 yaz.
Yendim.
Ben kazandım çünkü kağıt biliyorsunuz ki makası keser.
Şu mikrofona yakınlaş. Buraya böyle yakın dur.
Böyle.
Ağzında doluyken konuşma. <laughs> La açma sandı.
Konuşma.
Allah'ım ya. Şimdi ben söylüyorum önce. 1-1.
1-1.
Haydi bir değişik davranıyoruz. Evet. Mükemmel başlangıç. Tek atar mıyım? Attım.
Vurdu ya, vurmuş yalnız benimkiler. Onları tebrik ediyorum çocuklar, harikasınız.
Evet tek attım. Nice.
Şöyle bakayım.
1-2.
İzlik. 1-3.
Hadi bakalım. Hızlı başlıyoruz. Diyeceğim bunun ismi niye böyle? Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11,
Ver F'i ver, F'i ver, F'i ver, F'i ver.
Ne FF vereceğim? Bir dakika ya. Belki hasar vuracaklar.
Hadi. Hadi ver F'ini, hadi konuşma.
Bekle. 4-5 tane kalana kadar ben vermem.
Kes sesini hadi. Hadi. Bence de.
Ayıp ediyorsun. Hazır mısın?
Değilim.
Ağlayacaksın. 1-3.
Sen sırayla mı gideceksin ha? Eşek seni.
Ağlama.
1-4.
Koy. Woohoo!
Ya hay yapacağın iş.
Geldi benimki. Geldi benimki.
Hay yapacağın iş ya.
Of. Bir dakika dur. Senin kaç... Hareketleri mi hızlı bunun ya? Bir şey diyeceğim bak.
Ne?
Aralarında boss fight yaptırdığımız en sık ikisi bunlara. Hep bunlar karşılıklı denk geliyor. O dikkatini çekti mi?
Yo.
Çok gelmeye başladı. Bana böyle geliyor canlar. Bir yorumlara yazın bakayım.
Tamamen sana öyle geliyor. Sen şu an kafanda kurmuşsun bunu.
Bu arada ekran şöyle oynarken canlar YouTube'a şöyle bir özellik gelmiş. Videoyu beğendiğiniz zaman aşağıda hype diye bir buton var. O butona sizde gözüküyor mu? Gözüküyorsa hype atarsanız çok sevinirim. Gözükmüyorsa da yorumlarda abi bende hype butonu yok diye yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bekliyorum sizden. Bir hype'layın şu videoyu bakalım. Bir görelim. Oğlum ben böyle nasıl hype'layacağız? Ekran sallanıyor. Ben koydum bence Hüseyin, artık uzatmanın anlamı yok ya.
Yo.
Kazandım.
Evet. Ne yazdığını ben söylemiyorum. Siz görüyorsunuz. O yüzden ben kendi boss'umu koyuyorum.
Aynen aynen.
Sen koyamazsın o boss'u.
1-4.
1-4.
Hop. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12, 30. Hadi bunu yeneriz be. Bunu yeneriz ya. Dolun oğlum, dolun oğlum. Aşağı tek atacak, aşağı tek atacak, aşağı tek atacak. Ya dedim ama ya. Ya tek atacak dedim ya.
Bir şey diyeyim mi? Çok sıkıcısın.
Ağlama oyna. 1-5.
1-6.
Sıra sıra götüreceğim ben bunu. Hadi bakalım. Boss çıktı değil mi? Sen neye bakıyorsun yarım saattir?
Saydım.
Ha.
Saydım.
Hop. Oha oha, hasara bak.
Ağlayacağım.
Uhu. Ben bugün var ya çok güzel başlangıç yaptım ya, yemin ediyorum. Bunun ikinci fazı vardı sanki roketin.
Ya bırak ikinci fazı. Bir 50. fazı olsa ne yazar ya?
Koydum. Hop. 3 tane <laughs> bir şey değil mi? Sadece bana titan geliyor.
Değil mi? O?
2-8.
Allah Allah. Sen de onu seç bakayım.
2-8 bak, ters köşe yaparız adamı. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 7. Oğlum bunu bir şey diyeyim mi? Boncuk atıyor bunlar ya. Ya bir de şov yapıyor ya. Bir tane glitch koymuş ya.
Ya ben olsam F'i koymuştum şu an ama sen bilirsin.
Hayır koymayacağım. Belki yenerim.
Koymuştum F'i.
Belki yenerim. Belki yenerim. Glitch'i şeyi oldu bu. Kuralı oldu. Glitch'ten bir tane konuluyor. <laughs> Kaybettim. Bak bunu kaybettim. 4-8.
Kaç?
4-8.
Sen de onu seç bakayım.
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11. Bunu yenerim ben ya.
Ama oğlum ya ben koyamıyorum ki bir şey.
Niye?
Çünkü seninkiler itiyor. Neyse koydum şimdi de. Yani önce benimkileri koymamız lazım o zaman.
Ben bile... Oha. Çok hızlı kaybettim. Çok hızlı kaybettim. 3-2.
Bakalım 3-2'de ne varmış, tamam aferin.
<laughs> Ya oğlum ya niye bakıyorsun ya?
Seç 3-2'ye.
Sakat bırakan komp. Oğlum hepsi kepenk kapattı seninkileri. Of.
Öldüm.
Böyle koyarlar. Yalnız bir şey diyeyim, benim kazandıklarımın hepsi sadece titanmış.
Annem bize kozalak almamızı söyledi.
Hayır. <laughs> Kozalağı alıp annemize götürmemizi. <laughs> 1'e 9.
1'e 9 mu?
Evet.
Kaç olsun istersin ha? Ha? Ha?
Bilmem, bence aynısını söyleyebiliriz yine.
Ha? <laughs> 1-7.
<laughs> Ya hayır ya, 1-9 oğlum. <laughs> 4 8 7 bu oluyor evet. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 20 30. <laughs> Umurumda olmaz, 30 tane çek.
Bak bak yemedi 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 çünkü yemedi.
<laughs> Evet yemedi, yalan yok. Seninki daha güçlü.
Yemedi yemedi. Adam 30 tane koydu oğlum. Erkek misin lan sen ha?
Erkeğim.
Oğlum sen erkek misin lan ha?
Bak benim yerime butona basıyor. Bir daha bas.
Yunus Epe kaybetti görmüş olduğunuz gibi.
Oh.
Ben basmadım, o bastı. Onun şeyi bilmem, ben bilemem kardeş.
2-5.
2-5.
Oğlum o sandığı sana montelerim bak.
Tamam. Ne?
Montelerim o sandığı.
2-5, 2-4.
2-4 ver bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Hadi bakalım. Bunu yenebilir. Ya bu maskelinin hayvan gibi canı vardı ya.
Ne oldu öyle ya?
Dur içeriden bir kontrol edeceğim. Şu an benimkiler yaşıyor. Canlar içeriden canlı yayın yapıyorum şu an size. Şu an içeriden canlı yayın.
Bir tane daha hakkım var biliyorsun.
Yok lan ben ölmüştüm zaten.
Ha.
Ben öldürmüştüm onu elimle.
Ha, bir hakkım daha var diye bir tane daha koyacaktım da. Gerek yok.
4-5.
Sus.
Asas.
4-5 seç bakayım sen de paşam.
Seçtim usta.
2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Tamam.
Tamam tamam, konuşmayıp FF ver şimdi.
Ben niye veriyorum ama bu senin vermen gereken FF.
Konuşmayıp FF ver şimdi, tamam mı?
Yaklaşamıyorlar bile, ne anlatıyorsun? Bak. Bak bak. Şuna bir bak bak.
Ne diyorsun dayı?
Yaklaşamıyorlar bile. Ankara pavyonlarına döndü burası. <laughs> Oğlum bu ne? Aa ittiriyor oğlum seninkileri bayağı.
Kaldın. Kaldın öyle.
Oğlum aha öldü biri. Biri gitti Hüseyin senden. Hadi bir kişi daha gidecek birazdan. Arkaya spawn ediyor, adamlık mı bu? Oğlum sen niye bu fazladan spawn ediyorsun? Oğlum Hüseyin butona basamıyorum. Kaybettim de uzatma bak.
Ben niye kaybettim diyeyim oğlum? İstiyorsan bas sen butonuna.
Oğlum koyma hakkını geçti zaten.
İstiyorsan bas butona ama ben kaybetmedim şu an, farkında mısın?
Oğlum butona yaklaşamıyorum.
İstiyorsan bas ama sen kaybetmiş sayılırsın.
20 LP kaybetti.
Ben bunu kabul etmiyorum bu arada. Hala varken basamazsın.
Oğlum hakkın bitti, hakkın.
5 tane hakkım vardı, oraya 3 tane koydum.
Bir dakika, nereye 5 tane oğlum? Onda da 3 tane var, o devasa bir şey. Hem 5'ten fazla koydun sen. 3 tane koydun, 2 tane. 4-1 4-1. O açmış sandığı.
4-1. Sen de onu seç bakayım.
Hadi bakayım. Oo, 2 tane. Yalnız arda arda çok benzer geliyor, beni rahatsız ediyor bak.
Bana ne?
Ben etiket olacağım böyle. Bence yenerim. Bence bunu yenmem lazım. Vuramıyorlar ki direkt.
Bundan kaç hakkım var? Ona göre bir tane daha koyacağım dayı.
Oğlum bundan bence 2 tane koyabilir. Baksana boss gibi boyutu var zaten.
Şu an sallıyor bu arada. Normalde 3 hakkım vardı. 2'ye düşürdü şimdi. Şu an ben söyledim. Kaybetmemek için elinden geleni yapıyor ama oyun sonunda
Oğlum kanalın adı ne? <laughs> Kanalın adı ne? Bana onu söyle.
20 LP.
O kanal yok artık, onu geç. <laughs>
Kanal adı bu.
Öyle bir kanal yok artık.
Öyle bir kanal yok.
Oğlum buton nerede? Bu savaş sonsuza kadar sürer. Bedava de ne ya? Berabere diyebiliriz.
Tamam dedik.
<laughs> Demeden sur verdi.
Dedik. Dedik. Dedik bir kere ağzından çıktı.
Demeden sur verdi.
O ağzından
Oğlum bir şey demedim ki, cümle bitmeden şey yapıyorsun. Basıyorsun butona.
bitti. Hayır bitti bu arada. Dedi ki o zaman dedi beraberlik dedi ya basarım butona. Çok konuşma. Söyle bana çabuk.
Hayır. 1-9. <laughs>
Senin 1.9'unda boss'un var, o yüzden 1-2.
Ya şerefsiz ya. <laughs> Biliyor ya. Oha lan daha koymadım, nereye geliyor? Oğlum koymadım daha.
Oğlum deli lan o deli.
Ben bunu normal dirilmez zannediyorum. <laughs> Fark eder mi istersen başta yapabiliriz yani.
Gerek yok. Ben doydum.
Ağzı <laughs> yedirdik sağlam bir şekilde.
Öyle mi?
1-2.
1-2'de yine boss var senin.
<laughs> Ya şerefsiz.
1.
Bir kaç?
1 işte.
<laughs> Ya oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13.
Şimdi seninkiler yener bu arada ya.
Benimkiler sağlam geçirir bu arada ya. Ama oğlum ya şunları şu etraftaki titremesi azaltsa. Yo bir dakika, senin bu mutantların dengesi çok garipti lan. Bunlar sana yeniyordu daha önce beni. Evet. Kaybettim. Yo dur.
Onu bilemeyiz.
Kazandım mı? Kazandım. Kazandım. Hocam sur verin. Sur ver.
Beni deli ediyorsun. Benim canımı sıkıyor. Benim var ya.
Oğlum bu oda yanıyor ya.
Lan bana ne, Allah Allah. Yanıyorsa yansın ya.
Vantilatörü uzatacağım üstüme, bekle. Allah'ım rahat bir video çekmek bile yasak bu evde. Heh. Lan vantilatör çok uzakta kaldı. Aa! Bana gel. Teşekkür ederim. Sen olmasan biz... Oğlum bu sefer gene uzakta kaldı. Birader bak video çekeceğiz. Hızlı düzel.
Videoya bak.
<laughs> Sorgulama.
Rezillik şu an ya. Utanıyorum ya.
Bizim <laughs> kanal böyle. Hazırım.
Utanıyorum yani. Harbiden kalk kapat şu an var ya, video çekesim. Söyle!
3-3. Lan basma şu sandığa.
3-2.
<laughs> Ya bak şerefsiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9.
Oy plungerlar.
Yendim.
Uyuşan plunger.
Yendim.
Bu ne? Bu ne?
Ağır yendim hem de.
Ya ben anlatamadım ya sen. Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Bir şey değil mi? Şey, benimkiler direkt parazite geçirdi, bir tane dokunmasıyla öldüler. Ağlama oyna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 7.
4-7 mi?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam sen 4, 5'i seç.
Ya bir tane fazla desen ne olacak? 1, 4, 5, 6, 7, 9. Oğlum ilk defa böyle bu kadar saçma bir fight görüyorum.
Demem kardeş. La oğlum lan. Oğlum arkadakiler niye kapandı? Ne oldu buna?
Oğlum bunlar niye korktu o kadar? Ay kaybettim.
Oğlum daha bir şey diyeyim mi? Kimse dokunmadan baygınlık geçirdi eleman.
Harbi. Ben kaybettim. Garip bir fight.
Ne dedin?
Garip bir fight.
Hayır ondan önce. Ondan önce.
3-2. Hatırlamıyorum.
Ondan önce. <laughs> Aynen balık hafızası. 3-2 mi?
Evet.
3-2'yi seçsen de o zaman dostum.
Vay enayi.
Enayi değil zaten bunlar infected her türlü kaybedecektim. Sen enayi olan sensin şu an.
Tek attım. Tek attım.
Enayi olan sensin şu an.
Tek attım.
Ölmediler bu arada. O yüzden ben kaybetmedim.
Lan yürü git.
Lan ne? Ölmediler. O bir saniye ölmediler.
Oğlum sen kameraman mısın?
Ölmediler.
Öyle mantık mı var?
Ölmedi ama.
Ya bir işine bak ya, daha ağlama oyna.
Ölme. Bir saniye. VS değil mi kardeşim? VS'nin kazanması için ölmesi gerekmiyor mu?
Bir de kaç tane var? Sen konuşma.
Sana ne?
Oğlum ona göre söyleyeceğim. Bir de az varsa birden Tamam onu seç.
Bir tane var. Bakayım bu hangisi? Bir koyalım da. Tamam sen de biri seç.
Hay.
O yüzden seçtirdim zaten. Enayi seni. Enayisin ki sen.
Ya kes ağlama ya.
Sen enayisin ki.
Bekle yeni. Oha oha nasıl oha?
Hepsi var ya, hepsi planımın da içinde bunların oğlum. Senin var ya.
Planına başlayacağım, planına.
Senin gırtlağını sömüreceğim oğlum. Senin var ya gırtlağını
Oğlum o nasıl bir tehdit lan? <laughs> O nasıl bir tehdit?
Senin var ya gırtlağını yok edeceğim.
Birinci sıra bitti benim. Senin bitti mi?
Bana ne? Bitti. Bana ne?
Bitti mi diyorum sana ne? Ben bunları bir sıralayayım şöyle.
Hayda, yerleri değiştiremezsin.
Yok, yerleri değiştirmedim. Boşlukları doldurdum.
Ha.
Hani sola kaydırdım.
Ay ya, ay aferin, tam gördüm.
Oğlum ben soldan sağa yatırsam skibidi toilet evreni oluşur. Sus.
Aynen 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 aynen.
2-5 ağlama 2-5. Oğlum açma şu sandığı lan.
2-5 güzel. 2-5. Seçtik.
2-4'ü seçiyorsun. 2-4'ü seçiyorsun.
2 hayır 2 3 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9
Hazırım ben. Ben bunu yendim.
Hazırım diyorum daha dünden.
Ben bunu yendim. Ben bunu yendim.
Sen olsan bari.
Ya oğlum bir sus be.
Ay Yunus LP.
Ben nasıl kaybettim oğlum buna?
Yunus LP var ya bir geçirmişim.
Oğlum nasıl kaybettim? Şekil lan pembe surat.
Ağla. Ağla inek seni. Ağla sarı inek.
Ağlayayım mı? Bekle.
Ağla sarı inek.
Bekle ağlayacağım.
Ağla. Kudur sarı inek.
Oğlum bir sus da emojiyi bulayım.
Bulma sen.
Canlar öyle bir emoji yok mu? <laughs>
Yazık kafana bak. Sana böyle bir bak. Sana bak. Sana bak. Ne yapacağım biliyor musun sana? Sana bak.
Dur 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 buldum. Dur. Canlar sırf bu video için para harcıyor bak. Lütfen video like atmayı unutmayın. <laughs> Yusuf. Buldum buldum. Bak bak. Bakıyor mu?
Bakıyorum. Bu ne lan?
<laughs> Bekle de yapamadım. Bak.
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Sana bak, sana bak, zınk.
Ağlama.
Ya sana yaptığım hareketi söylesene bak sana bu ama. Zınk.
<laughs> Yusuf Emre hadi. Oğlum video 20 dakika olmuş, biz daha yarısını yapamadık.
Ya. Ya. Ya.
2-1.
Adama sormuşlar, demiş ki 2-1. Ne anlama geliyor biliyor musun 2-1?
<laughs> Onu deme. Sen şey söyle.
Ne anlama geliyor musun 2-1?
<laughs> Sus hadi söyle ne söyleyeceksin.
3-1.
3. <laughs> Ya komik ya. Kafayı yedik biz ya. Oğlum kim yendi anlamadım ki. Ben kaybetmişim.
Tabii ki de ben yeneceğim. Nasıl bir şey oğlum bu? Sen kendini yenebileceğini mi zannediyorsun bu arada? Harbiden şaka mı?
Kes lan.
Bu adam şaka mı?
Oğlum sen Instagram'a fazla girmeye başlamış. 4-1.
<laughs> 4-1 mi?
4-1 sus.
4-1 mi?
O zaman sen de 2-1.
Bana söylemedin. 2 1 ver. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Oo, 2 tane koydu.
Ya her türlü kaybedeceksin zaten. Tekrar denemek ister misin?
Hayır.
Bence de.
2 5.
1-2. Öyle bir şey yok. O yüzden 2-1.
1 yok oğlum. 2 1 mi? Oo, hazırım.
Ya bu sunglass'lar kadar eşek bir şey yok ya. Harbiden.
Bunların karşısına TV Man'ler gelse var ya direkt kaybediyorsun.
Yok öyle bir şey olmuyor.
Hayır bak göstereyim hatta, koy.
Ya gösterme.
Koy koy.
Koymayacağım.
Göstereceğim, bir koy.
Koymayacağım.
Oğlum hadi lan bir koy, bir tane koysan yetiyor.
Sen koy.
Al. Yo, aa!
Hasar yiyor.
Bunu yapan yapamamış. Goji kusura bakma.
Evet, o yüzden şu an ben bir tane istediğim şeyi koymak yükümlüyüm çünkü
Aa, yok öyle bir şey. 4 3.
4-2.
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11. Boss var değil mi? Oha ya.
Ya.
Ayıp oğlum, öyle vurulur mu?
Nasıl vurdum ki? Anlat.
<laughs>
Ne oldu ya?
Dur. 2 5.
Bak kafası karıştı ha. Kafayı karıştırdık söyleyeyim ben size.
2 5.
2-5, 2-3.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oğlum buraya bütün bosslar sona mı say? Aa! Oğlum gelen bir tane tokat atıyor.
Katım.
<laughs>
Zınk. Elimle bak. Zınk. Elim şu an hareket ettiğini düşün.
Oğlum. 4 4.
Sen de onu seç.
Bu ne oğlum, bir koydu alanı doldu. O ne? Oo, Yusuf kaybetti.
What?
Kaybetti.
What? Hile var oğlum şu an. Ben inanmıyorum. Bir sen. Ben buna inanmıyorum.
Oğlum boncuk atmıyor muydu bunlar?
Ben inanmıyorum oğlum buna. Nasıl oluyor lan?
Oğlum bunlar boncuk atıyordu en son.
Oğlum nasıl lan?
Ağlama, kaybettin.
Hile yapıyor bu arada. Hilecisin.
4-2. 4-2.
Sen bir hilecisin. 4'ü seç. Sen bir hilecisin.
4'te kaçı seçeceğim?
Kaç tane var?
3
Üçüncüyü seç. Ezik seni.
1. Saymama gerek.
Hayır.
Of of of.
Hayır.
Of ne koydum ama.
Askerlerimin ölümünü görüyorum.
Lan ona niye bastım?
Bence de.
<laughs> Kafa gitti. 3 5. 3'te kaç tane var senin ya?
Yok. Pardon 2 ve 3'te var şu an sadece.
4'te yok mu?
Yok.
Tamam 2 1.
Sen 4 1'i seç.
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11.
Bu ne ya?
O bu nasıl salakça bir fight ya?
Adamın kafasında adamın kafasında matkap var oğlum. Matkap, matkap. Yalnız kaybediyoruz galiba.
Yok bunun ikinci fazla ben kaybettim, ben direkt su veriyorum ya.
Aferin.
Yani düşünmemin anlamı yok.
Aferin.
Eyvallah. 2 2.
Aferin. 2 kime?
Bende 4'te bir tane var.
<laughs> Tamam onu seç.
Evet.
Oğlum adam öldü, ikinci fazla çıktı, ayıp be.
Adamla gurur, adam hani gurur diye bir şey yok. Yani savaşarak kazanır demiyor ya.
3 3.
Sen de onu seç dostum.
1 2 3 4 5. Tamam. Güzel.
Oğlum roket etsiniz. Biraz uzaktan sıksanıza şu elemanlara ya. Sorunlu musunuz ya?
You. Oğlum bu nasıl fight ya? Boncuk. Aha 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 aha.
Ver Efe.
Aha. Kazandım.
İzletmedim sana. İzik seni.
Ağlama. 3 1.
2-3.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bunları saldırtmaması lazım sana. Oğlum öyle ölünür mü ya?
Bak sana bir tavsiye vereyim mi? Bak gerçekten ciddi bir tavsiye vereceğim. Hazır mısın?
Heh.
Bence böyle yapma, Minecraft'ı sil. Gerek yok.
Çok konuşma. 2'de kaç tane kaldı?
Sana ne?
Oğlum hadi.
4 tane. 4 tane var. 4. 4. 4. 4 is 4.
3'te. 3'te.
2.
O zaman ikinciyi seç 3'teki.
Sende kaç tane neydi ne var? Sana söyle bakayım.
2'de 2 tane, 3'te 4 tane.
Dökül. 2'de 2 tane, 3'te 4 tane. O zaman toplasam 5. 5'i seç 2'de.
Tamam. 1 2 3 4. Pardon, bir tane fazla koydum. Lan pardon diyorum bir de. Bir de pardon diyorum ya.
Aferin.
Sonuncuyu seç. Bir tane olandaki.
Tamam. O ne?
Tamam, ben de sonuncuyu seçtim.
<laughs>
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Oğlum bu ne ya? Bu şimdi bir şat atacak değil mi? Aa, atmadı.
Suyun altında kim yaşar?
<laughs> Yunus Lep.
Sen karada yaşıyorsun.
İkinciyi seç. Ağlama.
Tamam. Üçüncüyü seç sen de.
Ben direkt sur verebilir miyim?
Ver.
<laughs> Bu geldi.
<laughs> Adam easy.
<laughs> Heykel geldi.
Adam easy çıktı Rıza baba.
Birinciyi seç.
İkinciyi seç.
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11.
Ben de bence F tuşuna bas ya.
Dur oğlum, bunlar zaman durduruyordu.
Vallahi.
Oğlum bayağı geniş alana zehirliyormuşsun sen ya.
Bundan iki tane mi üç tane mi koyuyorum?
Bundan bilmiyorum ki ya. Bundan emin değil. 4 tane koydu ya.
Ben emin değilim dersen 4'ü çakarız bir tane. Bu arada seninkiler vurmuyor bence ha. Sadece zamanı yavaşlıyor. Bu ne kadar yavaş vuruyor.
Ama hasar yiyorlar seninkiler. Baksana.
Ölmüyor oğlum, bu nasıl? Gel oğlum, ne oluyor? Gel beraber bitirelim. İçeri girme sakın.
Bekle 3 saniye daha bekleyeceğim. 1 2 2,5 2,75 2,80.
2.75 2.85 85,6 83.
Abi beraber yapalım bunu, kimse hasar yem. Ben butonu göremiyorum. Heh. O kaç saniye yavaşlatma veriyor? 10 saniye. Lan ekran.
Berabere ya. Dur, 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 berabere ya. Bence bunları ikisine koymayalım.
Evet. <laughs> Şu an biraz oyalamaya çalışıyorum çünkü çok yakın zoom ekrandayım.
Birinciyi seç.
Sen de ikinciyi seç.
Biliyordum bunu diyeceğini. Ezik seni.
Bak bunlar boncuk atıyor işte, bak bunlar boncuk atıyor. Bunlar direkt kaybedecek ya.
Ver F, ver F, F ver, F ver, F ver. Hadi hadi hadi, hadi. Aferin sana. Aferin.
Ver.
Aferin olmuş. Aferin, aferin.
Kes. 1 2 3 4 5 6 7 9 10.
Oha oğlum, buna kaç tane koyuyorsun?
<laughs> Şeyin keyfine diyeceğim de söyleyemiyorum.
O ben fazla koymuşum.
Bana laf atan lavuğa bak.
Oğlum Allah seni sen kill falan çekelim dur. Tamam. Ne kadar fazla koydum söyleyeyim mi?
Ne kadar? 50 tane.
<laughs> 20 tane fazla koymuş.
Oha ya, bir insan bak. Bak bir insan 20 tane fazla koyamaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Oğlum ben bunu küçük zannettim ya.
Şu an ne yapıyorsun?
Tekrar işte tekrar oynayacağız hadi.
Ne yapıyorsun? Oğlum ben attım.
Tamam o zaman kaybetti sayıyorum seni.
Tamam.
<laughs> Bir insan bu kadar mı rahat olur?
Benim rahatlık seviyesi şaka mıdır? Şaka mıyım?
Şimdi boss'ta kaç tane kazananım var?
Küçük bebek mi? Sana ne?
Oğlum cevap ver la.
Ya söylemek zorunda mıyım peki? Sana niye bilgi vereyim?
9, 9, 18, 9'a 9 falan olmuş olması lazım. Yusuf Emir. Şimdi taş kağıt makasla belirliyoruz hadi. 3, 2, 1 bas. Taş. 3, 2, 1 bas. <laughs> Makas. Önce bosslar. Yok, önce normaller.
Beni niye kandırıyorsun? Sen ucube misin?
Sana ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Sen ucube misin?
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 9 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 30. Böyle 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 böyle. Oğlum bu ne lan, hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum lan, lan ne oluyor lan?
Yukarı uç, yukarıdan gözüküyor bir şeyler. Heh.
Yollarda.
Oğlum bu nasıl bir boss fight? Kulağım ağrıdı biliyor musun şu an? Oo.
İyi olan kaybetsin.
Oğlum bir dakika, şu an kim kazanıyor? Senin glitchler gitmiş.
İyi olan kaybetsin.
Şu an sen mi kazanıyorsun? Yok. Ben kazanıyorum. Oo. Oo. Bu kadar fark beklemiyordum. Bu kadar fark beklemiyordum.
Kardeş kazanırız biz. Tamam mı? Senin gibi ezik değiliz.
Bekle, ben boss fight'ta göstereceğim sana, bekle.
Sıkıntı yok, en kötü berabere kalırım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Au.
Hazırım. Unutma, Juggernaut'lar şeylere vuruyor. Skibidilere, ayrı yerlere koy. Hadi bakalım. Oğlum biraz garip bir savaş olacak şu an bu. Bak hepsinden bir tane koydum bu sefer ben. Yani hiç sekmedi, haberin olsun.
Aferin.
Teşekkür ederim. Hadi.
Tebrik ediyorum seni.
İki tane scientist koymuş ya.
Hayır. Bir tane scientist'im var.
Oo, ulti bas seninki. Ulti bas seninki.
Hadi be oğlum. Aha! Scientistler cook.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
FF versene.
Ben niye veriyorum oğlum, sen ver.
Hadi hadi.
Ben seni yenerim ki oğlum.
Hadi hadi FF ver.
Beraberliği oynuyorum, bana ne? Beraberliği oynuyorum, bana ne?
Hadi FF ver bana.
Of, oyun nasıl kastı? Oyun nasıl kastı? Hadi. Oo, bir dakika. Bir Clockman'le bir Drillman mi kaldı? Aa, kameraman de tepeden geldi.
Sen neredesin?
Şu an Drillman'in arkasındayım.
Beni görüyor musun?
Bakayım neredesin? Yok.
Ha gördüm. Ya FF ver ya da burayı bütün hepsini parçalayacağım.
Oğlum kazanmışım.
Ya FF ver.
Kazanmışım.
Ya bana bak, arkana bak. Oğlum ya FF verirsin ya burayı patlatırım. Sen bilirsin. Lan.